Sahip olduklarımızın tamamının gerçek sahibi, gerçek maliki sensin diyenler kazanıyor imtihanı. Ama hayır, bütün bu sahip olduklarımın maliki, gerçek maliki benim. Ben keyfime göre bir hayat yaşarım, dilediğim gibi bu dünyada bir hayat yaşarım diyenler de kaybettiler. İşte dünkülerin imtihanı bitti. Şu anda biz imtihandayız. Şu imtihan salonundayız şu anda bizler. Dün birilerine yağmur gönderen bulut şu anda bizim hizmetimizde. Dün birilerine ısı ve ışık gönderen güneş şu anda bizim hizmetimizde. Dün birilerine bal yapıveren arı şu anda bize bal yapıveriyor. Dün birilerine süt veren koyun şu anda bizim hizmetimizde. Bizler imtihandayız. Allah şu anda bizi deniyor. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Sonunda Allah sadıklarla kazipleri bilecektir. Allah aslında zaten biliyor da, yani bizi yaratmadan da kimin sadık, kimin kazip olduğunu Allah biliyordu. Ama şu anda bizi bu dünyaya göndererek Rabbimiz bizi vicdanlarımızla hesaplaşmaya davet ediyor. Bizi vicdanlarımızla yüzleştiriyor. Yarın hiç kimse cennet ya da cehennem kendisine Allah'ın takdirine karşı gelemeyecek, itiraz edemeyecek. İşte şu anda Allah bizi deniyor.